Merhaba, bugün karlı dağların hayaleti olan kar leoparı hakkında ilginç bilgiler vereceğim. Kar leoparı, yüksek dağlık bölgelerde yaşayan gizemli bir yırtıcı hayvandır. Çoğunlukla Himalaya, Altay Dağları ve Asya'nın diğer uzak dağlık bölgelerinde görülür. Kürklerindeki benzersiz desenler, kar leoparlarını avcılar ve doğa koşullarından korumak için mükemmel bir kamuflaj sağlar. üç bin ile dört bin beş yüz metre arasındaki zorlu dağlık arazilerde yaşarlar. Bu bölgelerde düşük oksijen seviyelerine rağmen hayatta kalabilirler. Güçlü arka bacakları sayesinde uzun mesafelerde sıçrayabilir ve engebeli arazide bile rahatça hareket edebilirler. Kar leoparı, Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği'nde kırmızı listesinde narin olarak sınıflandırılmıştır. Yasa dışı avlanma, habitat kaybı ve iklim değişikliği nedeniyle popülasyonları azalmaktadır. Kar leoparları genellikle yalnız yaşarlar ve sessiz bir şekilde avlanırlar. Genellikle keçi, koyun ve tavşan gibi küçük memelileri avlarlar. Uzun ve tüylü kuyrukları soğuk havalarda vücudu sararak ısıtmak için kullanılır. Ayrıca dengelerini korumak için de kritik öneme sahiptir. Doğayı ve hayvanları koruyalım. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz.